Evet, Teos Antik Kenti ünlü Yunan ya da İyon Antik Kentler Birliği'nin bir parçası, önemli merkezlerden birisi. Tarihi eserlerin büyük bir sıkıntısı var. Biz onları yaşayanlardan kurtarabildiğimiz ölçüde yaşıyorlar. Yani yaşayanlarla sözleşmenin doğru dürüst yapılması lazım. Burada yaşayan insanları sürerek değil. Yani en büyük sıkıntısı tarihi eserler, işte ne yapıyoruz? Sit alanı haline getiriyoruz. Burada yaşayan insanlara çivi çakamazsınız diyoruz. Yani burada köylüleri kovuyorsunuz. Tabii ki yani gerekli şeyler verilmiyor. Ondan sonra da buralar kime terk ediliyor? Buraları varsıllara terk ediliyor veyahut da karar alıcılara. Siyasi karar alıcıların içerisinde bulunanlar gerektiğinde bu tür tarihi eserlerden, güzel yerlerden güzel manzaralar elde edebiliyorlar. Değişik dönemlerde elde edilebiliyor. Burası da onlardan birisi. Yani bir kısmı yerleşime açılmış. Dileğimiz bu noktada korunması. Yani bu alanın korunması lazım ama bu alanın halkla birlikte korunması lazım. Bu alanın Seferihisar halkının geçimine sunulması lazım. Bizim burada doğayla yeniden bir sözleşme yapmamız lazım. Yani burada ve aynı zamanda kentlilerle, halklar, köylülerle tekrar bir sözleşme yapmamız lazım. Birlikte yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Buraya her gelen ve yerleşen kendisine bu son olsun, bizden sonra kimse gelmesin diyor. Yani <laughs> Seferihisar'da yaşayanlar, burada bu güzel yerlerde yaşayanlar tabii ki yani buranın alanı, buradaki yerleşim alanının genişlemesini istemiyor.